İyi Pizza Güzel Pizza severler, Pizza Plumbob hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün çok önceden yapmış olduğum, kendi bulmuş olduğum bir meydan okumanın part 2'sini yapacağız. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi her şey siyah challenge yapıyorum. Daha önceden zaten bunların farklı renk versiyonlarında yapmıştım. Kanalda oynatma listesinden İyi Pizza Güzel Pizza bölümüne girerek orada bütün meydan okumaları görebilirsiniz. Ama bayağı bir önceden yapmıştım. Hani 2 yıldır falan, 2 yılı geçkindir oynadığım için 2 yıl öncesine falan gitmeniz lazım. Bayağı bir başlara gittiğinizde orada göreceksiniz. İşte her şey siyah challenge, pembe challenge, beyaz challenge falan filan, hatta ülke bayrakları falan bir sürü çeşitler yapmıştım. Şimdi part 2'ye başlıyorum. Neden tekrar aynı şeyi yapıyorum? Aslında yapmak istemezdim. Fakat o zamanlar ben oyunun başındaydım ve çok fazla eşya, renk seçeneği yoktu. Şimdi bir sürü etkinlikle, farklı farklı etkinlikle farklı eşyalar, bir sürü şeyler geldi ve renk çeşidinin fazla olacağını düşünüyorum. Siyah eşyayı o zamanlar böyle koyu kahverengi falan yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam çok fazla siyah seçeneği yoktu. Şimdi var mı? Kontrol ettim mi? <laughs> Ne kadar fazla var? Yine bilmiyorum ama pat diye videoya başladım. Neyse, şimdi her şeyi siyah yapacağız ve bu sefer dedim ki part 2'de bunun üzerine bir de ne koyabilirim? Çok saçma olacak <laughs> belki ama bu da böyle bir zorlayıcı challenge gibi olsun. Her şey siyah challenge'sa dükkanımızı komple siyah yapacağım ve dükkana gelen müşterilere sadece siyah ürünle pizza yapacağım. O da ne? Sadece zeytin. Ne isterlerse istesinler sadece zeytinli pizza vereceğim ve hiçbir şey kazanamayacağım. İflas mı edeceğim? <laughs> Dükkan kapanacak mı? Ne olacak? Hiçbir şey bilmiyorum. Bayağı bir değişik bir şey olacak. Dedim ki bunun yani bir tık üstüne nasıl çıkabilirim? Daha nasıl zorlaştırabilirim? Böyle hani iflas etmek için kendimi nasıl böyle hadi iflas et Merve falan nasıl yapabilirim dedim ve evet böyle bir seçenek buldum. Evet, o zaman başlıyoruz. Şimdi ilk olarak duvarlardan başlayacağım. Çok fazla eşyalarımız var. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bakacağız. Duvardan başlayalım. Şimdi siyah olarak gri çizgili, yani bu bir siyah değil. Ama en kötü belki onu kullanırız. Siyah siyah bir şeyler var mı? Mesela bak hala yok siyah. Evet, siyahımız yok. Her şey siyah challenge yapıyorum ama siyah yok. Her şey mavi challenge <laughs> falan mı yapsaymış? Neyi seçeceğim? Büyük ihtimalle yarı gri yarı beyaz diyor. O beyaz diyor, gri çizgili diyor. Hani şu mu daha çok siyaha yakın? Büyük ihtimalle daha önceden de onu kullanmıştım olmadığı için. Ya da şu mu daha yakın? Şuraları beyaz olduğu için bence en iyisi şu diye düşünüyorum. Zemine geldiğim zaman Victoria grisi diye şöyle bir grili beyazlı var. O olabilir. Onun yanında gri fayans mesela, koyu gri şu olabilir. Şu koyu renkli Yine siyahtan çok sayılmıyor gerçi ama. Şöyle bir gelelim. Ha tamam. Siyahımız varmış. Aa, siyah damalı. Çok güzel. Siyah damalımız var. Şuna uygun bir tane de şey olsaymış. Keşke. Duvar olsaymış. Şimdi siyah damalıyı da kullanabilirim. Şunu da kullanabilirim. Bence bunu kullanayım. Siyah olsun. Güzel. Kutulara gelelim. Kutularda siyah kutu, mumya kutusu belki. Heh. Koyu renk kutumuz var. Onu da seçtim. Masalar. En önemli şey masalar. Kırmızı, mavi, beyaz. Heh. Gotik masa. Siyahta gotik masam var. Evet bak o zamanlar yoktu mesela benim bu oynadığım zamanlar. Herhalde Cadılar Bayramı falan yapmamıştım. Siyah, gotik masa. Ya bir kahverengi gibi duvarlar uymadı. Neyse onu tamamen de uyduramayız artık. Yapacak bir şey yok. Masa öğelerine gelelim. Masanın üzerine siyah ne koyabiliriz? Siyah saksılı ama yeşil bir çiçek. Siyah bir şey ver bana. Ha, siyah bir şey yok. Yani siyah saksılı şunu koyacağım. Siyah siyah duruyor. Olabilir. Açılış tabelasına gelelim. Açılış tabelasında siyah bir tabela var mı? Siyah bir tabela yoksa hiç tabela koymayalım. Şunu kaldırıyorum. Evet, siyah bir tabelam yok. Hiçbir şeyi de uyduramam yani. Uydurulabilir. Hepsi renkli. Koyamam. Tezgaha geliyorum. Basit tezgah, krom, beyaz, bebek mavisi vardı en son. Bunu kaldıramıyorum. Yerine neyi seçeyim? Basit tezgah. Yani kromlar, beyazlar çok şey. Basit tezgah seçeyim. Yani hiçbir şeysiz olmuyor. Mecbur bir şey seçmem gerekiyor. Tezgah öğeleri. Evet, basit yazar kasa. Kesinlikle bunu seçeceğim çünkü siyah. Gel gel gel, başka siyah. Bu olmaz. Onur ödülüm var. Evet. Burada da siyah bir şeyim yok. Şu onur ödülü siyah gibi. Kahverengi gerçi ama onu koyayım. MyPet kapları. En sevdiğim MyPet kaplarında siyah olarak şu iskeletli olabilir. Aa yok. Mutlu ejderha siyah. Bunlar siyah. Bunlar çok güzel. Yarasa var. Bir de bu var. Oo, bakar mısınız ne kadar her şeyi siyah bu sefer yapabiliyorum. Bu gözlü de olabilir, yarasa da olabilir. Şu gözlü olan olsun. Aktifleştir, çok güzel. Saksılara gelelim. Basit saksımız siyah zaten. Onu yapabilirim. Onun haricinde başka bir şey yok. Kuru kafa saksısının da şurası siyah aslında. Kuru kafa saksısı da olabilir. Olsun, kuru kafa saksısı olsun. Kapı çerçevesi tabii ki koyu çerçevem var. Bu da harika oldu. Mutfak öğelerinde ne yapacağız? Basit pizza kesici. Malzeme kutularını, çöp kutusu şu.
Bu. Bunlar altındı. Altından buna döndük. Tamam, saksıyı yaptım. Marpet, tezgah öğesi bitti. Tezgah bitti. Açılış tabelamız yoktu. Bu yaptık. Masayı yaptık. Kutu, zemin, duvar, poster. Posterimde ne varmış? Posterin yerine belki başka bir dekor konulabiliyordur. Bilmiyorum. Şimdilik siyah bir şey varsa koyayım. Mesela yani çok da siyah değil gerçi. Siyah bir şeyim de yokmuş ki. Belki bu. Biraz hani koyu. Çok da siyah değil ama. Neyse, şimdilik öyle kalsın. Belki oraya başka bir şey koyarız. Erzaklar. Esas olayımız burası. Şöyle geliyorum. Siyah bulduğum şeyleri koyacağım ve şu anda mevcutta koyulu olan şeyleri de kaldırmam gerekiyor. Kedili saatim var mesela, zamanında bunu koymuştum. Geçiyorum bunlara. Oraya koyabileceğim başka siyah şeyler de var. Genelde Cadılar Bayramı bu gotik temada siyahları çokça olduğu için onları kullanacağım <laughs> galiba. Genelde siyahlar hep orada geldi. Cadılar Bayramı için yapıştırma, ona gerek yok. Gizemli kedili saat de olabilir. Şunu kaldırıyorum. Vintage bir televizyon siyahtan sayılabilir. O da olabilir. Ama şu televizyon daha bir siyah. Evet, gotik avize bir siyah. Onu da koydum. Çerçeveli fotoğraflar siyah olabilir bu mesela. Daha güzel olur. Dursun. Başka başka siyah geliyorum. Şu bitki siyah olabilir. Bal mumu, zemin mumları. Şuralara mumlar. <laughs> Geç geç geç. Siyah bir şeyler ver bana. Şunları kaldır. Bunu kaldır. Bunu kaldır. Heh. Siyah bir kitaplık. Buraya kitaplığı koydum. Evet. Galiba bu kadar. Hazırsak başlıyoruz. Bakıyorum. Her şey gayet güzel. Her şey siyah mı? Siyah. Şuraları hemen halledelim. 8 tane pizza servis edecekmişim. Çok güzel. 8 tane pizzanın hepsini şey vereceğim. Zeytinli. Burada mesela zeytinli isteyen olsaydı çok şanslı olacaktı. Evet, şuradan alacaklarım var. Toparlayayım. Ve yerine 2 tane sarımsak, 4 tane acı biber. Domateslerimi topluyorum. Fesleğenlerimi ekiyorum. Ve yerine de şuradan varsa bir şey hemen alayım. Sarımsaklar, domates, fesleğen. Tamam, buradaki patlıcanları hiçbir zaman almıyorum. Çünkü ben patlıcanı buradan topluyorum. Gerek yok. Bunu bedava vermeyeceğim. Tabii diyeceğim.
Şimdi siyah olarak zeytinimiz var ama aynı zamanda patlıcanın kenarları böyle çok koyu bir mordur ama siyah kaçan bir mordur. Bu arada sadece malzeme olarak yani şeyleri koyacağım. Kırmızı sos ve peyniri koyacağım. Onlar olacak ama sadece şöyle <laughs> zeytinli bir pizza vereceğim. Bakalım ne olacak. Ya tabii ki bu kadar para yani 2 gün oynayınca hemen iflas etmem. Herhangi bir durum olmaz. Midemi <laughs> ağlattı. Çok uzun süre oynamam gerekiyor ki o para iyice böyle şey yapayım. Şefin spesiyeli çok kötü. Şefin spesiyeli isteyen birine hem de kendi pizzam hem de Merveza pizzaya zeytinli bir pizza hazırlıyorum. Şu anda her şey siyahla başlamış olmam tabii ki benim için dezavantaj. Çünkü bir tane malzeme siyah. Kırmızıyla başlarsam en azından mesela daha fazla kırmızı da yaparsam ki yaparım. Yeşil yaparsam falan bir sürü kırmızı var, bir sürü yeşil var. Bir yerlerden tuttururum ama yine yanlış olacak. Yine tutturmamın imkan ve ihtimali yok. 26-26 of, bayağı bir para gidiyor. Ama burasını kazanıyorum. Fok balığıma yetmek istiyorum. Sadece hamsi ekmek pizza istiyormuş. Ama biz ne yapıyoruz? Sos peynirini de illaki veriyoruz ve üzerine de zeytin koyuyorum. Yani fok balığı belki zeytin de yiyebilir. Zeytin de sevebilir yani. Neden olmasın? Buyurun. Biraz daha hamsi <laughs> olsa iyi mi olurdu? Hiç hamsi yok ki. Şefin spesiyeli. Merveza pizza yerine zeytinli pizza. Keşke bir tane de zeytinli sipariş isteyen olsa da bir kişiyi mutlu edebilsek. Elim biraz sıkı galiba, sucuk koymamışsın. Artık sucuğu kırmızı. Her şey kırmızı challenge'da gelirsen veririz. Aa, zeytin de olsun diyor. Bak bir tane zeytin istiyor oradan, başka şeyler de istiyor. Bu arada hiç okumuyorum. Okumaya gerek bile yok. Bazıları pesto sosu istiyordur falan. Ben böyle kafadan kırmızı sos, peynir ve zeytini verip geçeceğim. Sanki buraya pesto koysam <laughs> kabul mü edecek? Evet. Daha ne kadara düşürebilirim? 19-19 oldu. Yarısında pastırma jambon falan hiç okumaya gerek yok. Ya bu tamamen iflas etmeye, dükkanı batırmaya yönelik bir hamle. Ama öyle hemen batmam tabii ki. Sonra toparlarız. Bu paralara gerçekten çok ihtiyacım var. İleriki etkinliklerde biliyorsunuz parayla bir sürü şeyler de alınıyor. Ama ben etkinlik üzeri yaptığım harekete bakın. Bütün paraları bitirmek için muhteşem bir <laughs> çözüm. Eğlence olsun birazcık. Etkinlikten etkinliğe oynuyorum biliyorsunuz ki. Ama birazcık da etkinlikçi. O iki tane pizzaymış bu. Tamam. Bak yetmedi. İkinci zeytinli <laughs> pizzasını istiyor. Biraz da dedim ki etkinlik dışı bir şeyler de yapayım. Geçenlerde de bir videonun altında zaten bir arkadaşımız yazmıştı her şey siyah challenge yapar mısın diye. Yani Evet, 4.80 gitti. Yeni gelen bir arkadaş mıydı o bilmiyorum. Eskiden yaptığımı belki de bilmiyordu. Ama olsun, eskiden yaptım. Fakat bakın ne kadar güzel yeni yeni eşyalar geldi. Yeni eşyalarla bir daha. Şöyle. Buyurun. Yeteri kadar sucuk yok. Aa, bunu halletmişim. Bari oradan elmasımı alayım. O denizin altındaki ananası yemek istiyorum. Evet. Fıçık. Ananasımız kalmamış. Yerine zeytin veriyoruz. Olmaz mı? <laughs> Bence olur. Buyurun. Cidden anca bu kadar mı ananas? Evet. 19.17'ye düştük. 2 yeşil pizza, sarımsak ve salam. Şöyle yapalım. 2 tane istiyor. Bu sefer de yeşil koyayım. Ama üzerine zeytin koyacağım. <laughs> Evet. Buyurun. Buyurun. Bakalım ne kadar para kaybedeceğim bu iki pizza için. 39.20. Bayağı fazla. O kadar açım ki iki şefin spesiyeli bile yiyebilirim. Oo, çok güzel. 2 tane daha zeytinli pizza. Evet, günümüz bitti. Bir gün daha oynasam mı? Bir gün daha herkese zeytinli pizza. Gönder. Aa, ne yaptım? 2 kere pişirdim bir de. Bak bak bak. Zeytinli pizza veriyorum, bir de 2 kere pişiriyorum. Bir tanesi de gevrek oldu. O kadar yani siparişle alakası bile yok. Uf. 53 gitti. Zarara bak şimdi, para iadesi 255. <laughs> Eksi 62.76. Herkes parayı iade etti. Yani biz onlara parasını geri iade ettik ve eksi 62 ile kapatmış oldum. Bir de tamirata da 20 dolar vereyim. İyice böyle para bitsin. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Böyle bir gün oynamış olayım. Çok da fazla uzatmayalım. Gerek yok. Umarım beğenmişsinizdir bu yeni versiyonunu. Eskiden benim o renk challenge'larını oynadığım zamanlardan beri beni izleyenler o dönemleri biliyorlar. Orada sadece dükkanı o renge dekore edip normal bir şekilde siparişleri yapmaya devam ediyorduk ve o şekilde bitiriyorduk. Şimdi dedim ki tamam, dükkanı dekore edebileceğim çok yeni eşyalar geldiyse bunun bir tık üstüne çıkmam lazım dedim ve çıktım. Bunun bir tık üstü de iflas <laughs> etmeye yönelik bir hamle olmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bununla ilgili başka hangi rengi yapayım? Mesela sıradaki videomuz hangi renk olsun? Kırmızı, yeşil, beyaz, yani fark etmez. Onlardan birini seçebilirsiniz. Ben siyahla başladım. Diğer renkleri de sizlerden bekliyorum. En çok hangi renkle ilgili fazla gelirse, mesela atıyorum 10 tane yorum geldi. İşte 4 tanesi, 5 tanesi, 6 tanesi herkes kırmızı dedi. Tamam, kırmızıyı yaparız o zaman.
Diye öyle bir söylemiş olayım. Bu arada bir sonraki etkinliğin de Anneler Günü etkinliği olduğunu tekrardan hatırlatmış olayım. Belki bilmeyenleriniz, kaçırmış olanlarınız olabilir. Mayıs'ın 4'ünde Anneler Günü etkinliği gelecek ve bir hikayesi olacak. Yeni eşyalarımız, yeni hikayemiz, umarım yeni hikayemizle karşınızda olacağım. Yine videoyu hazırlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve hangi rengi istiyorsunuz? Bir sonraki videoda hangi renk olsun? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.